Merhabalar herkese. Ee, bu harika zirvede e, Microsoft'u temsilen biz de takım arkadaşım Duygu ile birlikte e, sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. E, ismim Elif Acar. E, Microsoft Türkiye'de e, on beş yıldır görev yapıyorum. E, çözüm satışlarından sorumlu genel müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda e, Microsoft Türkiye'nin e, çeşitlilik ve kapsayıcılık chapter'ının, Diversity Inclusion chapter'ının liderliğini yapıyorum. E, bugün de bu kapsamda sizlerle bir aradayım. E, takım arkadaşım Duygu Kayaman e, hem Microsoft Türkiye'de erişilebilirlik projelerimizin program yöneticisi, e, hem de e, Parıltı Derneği'nin e, başkan yardımcısı. Duygucuğum, kendini tanıtmak için senin de söylemek istediğin var mı?
Doğru, doğru, evet. Yok, sen bahsettin, teşekkürler.
Tamamdır. E, biz bugün sizlerle e, Microsoft'un e, teknoloji ve iyilik e, anlamında yaptığı faaliyetlerle ilgili biraz bilgi paylaşmak, hem globalde yaptıkları hem Türkiye'de yaptıkları ile ilgili bilgi paylaşmak ve bir, bir projemizi hikayesiyle, Duygu ile birlikte size anlatmak üzere hazırlık yaptık. E, Microsoft teknolojinin global liderlerinden. Öte yandan e, çözümleri çok çeşitli kitlelere, büyük kitlelere hitap ettiği için de çok uzun yıllardır teknolojinin e, iyilik için etik anlamda e, nasıl kullanılacağına kafa yoran da bir şirket. E, Microsoft içerisinde global organizasyonunda e, bunları sağlayabilmek üzere tanımlanmış e, uzun yıllardır var olan rollerimiz var. Chief Diversity Officer'ımız var bizim. Çeşitliliği sağlayabilmek için. Chief Accessibility Officer'ımız var. Teknolojide erişilebilirlik konusunu e, tüm süreçlerimizin ortasına koyabilmek için. E, bütün e, son kullanıcıya değen ürünlerimizin e, geliştirme döngüsünde erişilebilirlik aşamalardan bir tanesi. Her ürünün erişilebilirlik analizi yapılır, testleri yapılır. Tüm ürünlerimizin de e, dünyada milyarlarca kişi tarafından kullanılan erişilebilirlik fonksiyonları mevcut.
E, teknoloji, kendi çözümlerimiz içerisinde erişilebilirliğin yer almasının yanı sıra e, teknolojinin e, iyilik için veya daha çok kişi tarafından, daha çeşitli topluluklar tarafından kullanımı içinde pek çok proje yapıyoruz. Microsoft Türkiye'de e, bu amaçla bir araya gelmiş onlarca kişiden oluşan e, bir chapter'ımız var. E, bu chapter'da yaptığımız projelerden bazılarını şu anda ekranda görüyorsunuz. E, proje, burada biraz e, işte yıllarca tekrar eden ve markalaşmaya başlamış projelerimizi sizlerle paylaşmaya çalıştık. E, projelerimiz erişilebilirlik ve kapsayıcılık başlığı altında yer aldığında birkaç konuyu adreslemeye çalışıyoruz. Birinci konumuz e, kız öğrencilerin daha çok teknoloji okumayı seçmesi. E, teknoloji okuyan kız öğrenci sayısını artırabilmek. İkincisi, mezun olduğunda teknoloji sektöründe çalışmayı tercih eden kadın sayısını artırmak. E, üçüncüsü, kariyerinde ilerledikçe hayatının işte değişik dönemlerinde zorluklarla karşılaştığında sektörden e, kadınların ayrıldığını e, yüzdesel olarak erkeklere göre daha fazla olduğunu görüyoruz. Bunu azaltmak için yaptığımız projeler var. Mezun olan e, kadınları da Microsoft ve ekosisteminde e, teknoloji sektöründe çalışmak üzere e, yüreklendirmek, e, imkan yaratmak için yaptığımız projelerimiz var. Çok kısa birkaç tanesinden bahsedeceğim size. E, yanında böyle mor logo gördükleriniz de e, Microsoft Global içerisinde de e, Türkiye'de yapılan projelerden e, ödüllendirilen projeler. E, üstte gördüğünüz iki projemiz, Girls in A I Hackathon'umuz ve e, I Am an Engineer. İlk başta bahsettiğim daha çok kız öğrenci teknoloji sektöründe okusun amaçlı e, lise öğrencileriyle yapıyoruz. E, harika bir deneyim yaşadık bu sene bu projede. altmış iki ilden yedi yüz tane pırıl pırıl kız öğrenci başvurdu projeye. Bunlardan e, yetmiş tanesiyle iki günlük hackathon yaptık ve e, harika sürdürülebilirlik projeleri ürettiler. Hepimizi son derece heyecanlandıran. I Am an Engineer biraz Microsoft'a, e, Microsoft kültürüne ve teknolojilerine erişimde eşitliği sağlayabilmek üniversite öğrencileri adına yaptığımız bir proje. E, yetmiş üniversiteden e, ekiplerimizle birlikte seçtiğimiz her üniversiteden yaklaşık bir iki kişiyi, e, pardon, e, otuz iki ünü-, e, üniversiteden yetmiş öğrenciyi seçerek yaptığımız bir proje. E, altı aylık bir programda hem kendi çalışanlarımızla hem kendi teknolojilerimizle bu arkadaşlarımızla vakit geçiriyoruz. İş hayatına onları hazırlamaya çalışıyoruz. E, sertifikalarla da bilgi derinliklerini artırmaya çalışıyoruz.
Sonda gördüğünüz iki proje e, teknoloji sektöründe çalışan kadın sayısını artırmakla ilgili projelerimiz. E, birincisinde yeni mezun ya da mezun olmak üzere olan arkadaşlarımızı Microsoft ekosisteminde part-time çalışmaya başlatıp o sırada e, Microsoft teknolojileriyle ilgili bilgi, görgü, tecrübelerini artıracak bir program işletiyoruz. E, on, e, bu yıl dokuz öğrenciyle yaptık. E, veri bilimcisi yetiştiriyoruz bu projede. Bir e, sonuncusunda da e, amacımız e, sektörde çalışan kadınların her biri e, bir inci tanesi, öyle görüyoruz biz. E, onların içinde işte başarıları, hikayeleri ilham verecek arkadaşlarımızı bulup büyük kitlelerle buluşturmak için her yıl yaptığımız bir yarışma. Burada da çeşitlilik, kapsayıcılık ilkeleriyle e, değişik başlıklarda e, ilham veren hikayeleriyle teknoloji sektöründe yer alan kadın liderleri her sene ödüllendiriyoruz ve e, olabildiğince de ilişkilerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz bu arkadaşlarımızla. E, bugün anla, detaylamasını anlatacağımız projede bir öncekiler e, e, teknoloji sektöründe çalışan sayısını artırmak üzere yaptığımız projelerde. Şimdi Duygu'nun e, program yöneticisi olarak size anlatacağı proje Seeing A I, e, globalde çalıştırdığımız bir proje. E, Türkiye uyarlamasını yaptık. Çok da başarılı oldu, harika oldu ve birçok insanın da e, hayatını kolaylaştırıyor. Duygu da program yöneticisi. En güzeli o anlatacak size. Sözü Duygu'ya paslayacağım bu aşamada.
Çok teşekkürler Elif'ciğim. Herkese tekrar merhaba. Ben erişilebilirlikten başlamak istiyorum. Aslında erişilebilirlik dediğimizde sadece engelli olarak düşünmemek lazım. Örnek veriyorum, bebeğiniz var, bebek arabasıyla kaldırımda yürüyemediğinizde erişememiş oluyorsunuz, rahat yürüyememiş oluyorsunuz. Ya da ofisinizde bir rafa erişmek istiyorsunuz ama boyunuz kısa diyelim ki ve o rafa bir şekilde erişemediniz, arkadaşınızdan destek aldınız. O raf da bir erişilebilir olmamış oluyor. Aynı şekilde teknolojide de e, aslında baktığınızda bütün uygulamalar, bütün çalışmalar evrensel tasarımla tasarlandığında gören görmeyen, fiziksel engel ya da farklı bir engeli olsa da herkes eşit bir şekilde erişebiliyor. E, bu noktada Microsoft Türkiye olarak engellilerin sosyal çalışma ve eğitim hayatını teknolojiyle, yapay zeka ile değiştirme üzerine e, birçok çalışmalar yapıyoruz. Seeing A I da bunlardan bir tanesi. E, Seeing A I iki bin on altı yılında Amerika'da bir hackathon sonucu ortaya çıkan bir uygulama. Baktığınızda ilk başta İngilizce olarak ortaya çıktı ve İngilizce olarak iki bin yirmiye kadar e, gelişmeye devam etti ve bizler de test süreçlerini yaptık ve, ve Türkçe versiyonu da gelişse biz de size destek olsak diye sürekli önerilerde bulunuyorduk. Ve e, iki bin yirmi yılında e, evet Türkçe versiyonunu hep birlikte geliştirebiliriz dediler.
E, öncelikle Seeing A I'nin birçok özelliği var ve birçok özelliği bir arada bulunduran e, tek engelli uygulaması. E, herkes e, App Store'dan ücretsiz olarak indirebilir, engelli engelsiz hiç fark etmeden. Ve örnek veriyorum, bir restoranta gittiniz, menü okutmak istediğinizde e, uygulamayı fotoğrafını çektiğiniz an bütün menüdeki yazıları bize anında okuyabiliyor. Ya da elbisemin üzerine e, uygulamayı tuttuğumda bana ne renk elbise giydiğimi söyleyebiliyor. Ya da e, hiç ışığı fark etmeyen, tamamıyla görme engelli arkadaşlarımız var. Odada ışık var mı, yok mu ya da ne kadar aydınlık olduğunu ses tonları, notalarla birlikte e, paylaşabiliyor. E, ama en önemli birkaç özelliği var ki e, gerçekten hepimizin e, hayatını değiştiren ve kolaylaştıran e, kısımlar. Bunlardan bir tanesi para birimini tanıması. E, ve para biriminin tanındığında alışveriş merkezine gittiğimizde, örnek veriyorum, e, yanımızdaki kişiye elimde ne kadar pa- para var e, demek yerine doğrudan uygulamaya tuttuğumuz an e, bize elimizde ne kadar paranın olduğunu beş lira, elli lira, yüz lira şeklinde söylüyor. Bir diğer özellik, e, artık görsel bir dünyada yaşıyoruz ve örnek veriyorum, bir arkadaşınıza bir e, yazı atacaksınız, onu fotoğraf olarak atıyorsunuz. Screenshot'ını alıyorsunuz, hemen gönderiyorsunuz. Ama e, bir görme engelli e, bunu aslında okuyamıyor. Çünkü fotoğraf. E, Seeing A I bunu anında e, çeviriyor ve betimlemeye başlıyor.
Duygucuğum, bir yer değiştirebilir miyiz birazcık sözünü kestim.
E,
Tamam mı? Tamam.
Ve çevirdiği an e, resimde nelerin olduğunu, ne yazdığını, örnek veriyorum, iki kadın sahnede duruyor, elinde mikrofon var kadar bütün resimdeki e, özellikleri betimliyor ve bu sayede aslında sosyal medya bizim için çok daha erişilebilir hale geldi. E, diğer slayta geçebiliriz.
İş ortaklıkları önemli bir parçası oldu.
Ve
Onu anlatacağız değil mi Duygucuğum burada?
evet, evet. E, ve e, buraya kadar yaptıklarımız aslında Amerika'da gelişen Seeing A I ile hep aynıydı. Ama e, biz şöyle bir öneride bulunduk. Şimdi barkod tanıma özelliği diye bir özelliği var Seeing A I'nin. Ve normalde Amerika'da sadece bir web platformundan barkodlar satın alınıyor ve e, bizlere aylık, yıllık olarak Seeing A I üzerinden okutabiliyoruz. E, bilmiyorum hiç düşündünüz mü? Mesela bir kabartma tozuyla vanilya aynı pakette ama apayrı ürünler ya da şampuanla saç kremi ya da birçok işte elimizdeki kutuların hepsi aynı ama apayrı amaçlar için ve bir görme engelli evinde tek başına yaşarken, alışverişini tek başına yaparken sürekli birine bağımlı yaşamak zorunda kalıyordu. Ve e, biz Türkiye ekibi olarak çalıştığımız e, birçok iş ortağımız var, müşterilerimiz var. Onlarla görüşsek ve e, günlük verileri onlardan alsak nasıl olur diye düşündük.
Ve bunun sonucunda alanda gerçekten lider markalar Unilever, MediaMarkt, Koçtaş, Watsons, e, Boyner gibi on birden fazla marka e, bizimle iş ortaklığı yapmayı kabul etti. E, ve bugün on dört milyon barkod e, Seeing A I'ye yüklendi. E, çok önemli çünkü neden? Birçok alanda lider marka sosyal sorumluluk çatısı altında birlikte başardılar ve e, birlikte bir video çektik, birlikte duyurmaya başladık. Gerçekten amaç e, hayaller olunca, gerçekten amaçlar engelleri aşmak olunca birçok e, markanın da bir araya gelip çalışabileceğini de e, görmüş olduk. E, zamanımız kaldıysa bir videomuz var.
Evet, e, Duygu teknoloji sektöründe erişilebilirlik konusunda önemli liderlerden. E, bu projedeki başarıları e, kattıkları yerel markalarımızla söylediği on dört milyon e, barkodun sisteme işlenebilmesi ve günlük hayatta kullanılabilir olması. Sona geçmeden Duygucuğum, bir de kaç kişi kullanıyor şu anda uygulamayı? Bir o konuda da bilgi verir misin? Ha,
Ee, evet, yani Türkiye'de yaklaşık beş yüz bin görme engelli e, var ve onların birçoğuna e, ulaşmış e, vaziyetteyiz ve onlardan çok çok güzel e, geri bildirimler alıyoruz ve e, orada da Elif'ciğim sormuşken e, aslında her geliştirilen uygulama e, gerçek kullanıcısıyla test yapıldığında ortaya çıkıyor. E, biz de Parıltı Gençleriyle, Parıltı Görmeyen Çocuklara Destek Derneği'nin yirmi genciyle iki bin yirmi itibariyle çalıştık. Onlar uygulamayı bozana kadar test ettiler ve bizlere sürekli geri bildirimlerde bulundular. Uygulamanın şurasını e, değiştirirseniz çok daha erişilebilir olur diye. Tabii ki kullanıcı odaklı, test odaklı olduğunda da uygulama bugün e, çok daha erişilebilir bir hale gelmiş oldu.
tekrar eline emeğine sağlık Duygucuğum, senin ve tüm takımın. Ben de e, Duygu'yla aynı takımda e, Türkiye için e, Microsoft'un global imkanlarıyla bu tür projeler yapabildiğimiz için çok mutluyum. Ekranda sizlere bu projenin e, e-mail adresini bırakıyoruz. E, projenin geliştirilmesi için e, Duygu'nun da içinde bulunduğu erişilebilirlik ekibine geri bildirimleriniz, iyileştirme önerileriniz olursa çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ediyoruz bizi misafir ettiğiniz için.
Çok teşekkürler.